Merhaba sevgili Akrep Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan, ilgi gösteren, beğeni ve yorumlarıyla destek olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Hemen çok fazla bekletmeden kartlarımızı karıştıralım. Akrep Burcu genel. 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 Evet sevgili Akrep Burçları. Şimdi ilk kartınıza baktığımız zaman değişim kartı var ki normal tarot destesindeki büyük arkana kader çarkına denk gelir. Zaten gördüğünüz gibi onunla resmedilmiş arkadaşlar. Özellikle önümüzdeki günlerde bakın size doğru gelen romantik ya da duygusal, genel itibariyle tabii ki genel açımlarda bunu duygusal teklif olarak yorumluyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. E, zaten romantizm içinde duygusallık da vardır. E, bir şekilde size doğru gelen romantik bir teklif ya da bir adım var ve bu teklif ya da adım bu kişiyle ilişkiniz tıkanmış bir vaziyette ise harekete, pozitife doğru harekete ve eyleme doğru bu durumu götürecek. Ya da kötü bir durumdaysa yine pozitife doğru, iyiye doğru, güzele doğru ilerlemesini sağlayacak gibi gözüküyor arkadaşlar.
Örnek veriyorum, biriyle sadece bakışıyorsanız çıkma teklifiyle karşılaşabilirsiniz. Bir arkadaşınız ya da partneriniz sizi kırdıysa bir özürle karşılaşıp barışıp yolunuza tekrar birlikte devam edebilirsiniz. Ya da partneriniz varsa yine ondan duygusal ya da romantik bir teklifle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Hangi alanda olursa olsun biliyorsunuz asıl olan enerjilerdir. Kolektif açılımlarda senaryolar değişkenlik gösterebilir. Bu güzel bir kader çarkını harekete geçirici bir enerji olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. İkinci kartımızda iki sayısı çok önemli. ikiye iki gelmiş iç ses ve tılsım ikilisi kartı. on sayısı da çok önemli bu arada arkadaşlar. Burada bir onumuz var. Burada iki tane ondan meydana gelen yirmimiz var. Ve şurada da bir onumuz var. Ee, biliyorsunuz sayı, sayının kendisi ve onu içine alan sayıları da yine e, göz ardı etmiyoruz. Buraya dönecek olursak iç ses iki ve tılsım ikilisi yine baktığımız zaman. Şimdi bir konuyla ilgili yine önümüzdeki günlerde böyle bir kararsızlık, de, e, dengesizlik, tam olarak ne yapmanız gerektiğini bilememe ya da bir karara varamama ya da yetişememe, olduramama, her iki tarafa birden enerjinizi eşit derecede ay, e, dağıtamama, dolayısıyla da ne yapacağınızı şaşırma gibi bir enerjiniz söz konusu olabilir. Belki hali hazırda birçoğunuz bu enerjiyi zaten şu anda yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde Büyük Arkana e, Azize kartının e, eşlik e, karşılığıdır burada baktığımız zaman iç ses kartı. İç sesiniz, e, içgüdüler, rüya, uyarıcı rüyalar, sezgiler, bu konuyla ilgili ne yap bakın sanki e, alın çakrasından doğru bir bilge enerji, bilge bir dişil enerji çıkıyor arkadaşlar. Size bu konuyla ilgili ne tercih yapmanız gerektiğini ya da enerjinizi nereye sarf ederseniz sizin için çok daha iyi olacağı konusunda size bir yön gösterecek içgüdüleriniz ve rüyalarınız arkadaşlar. Buna bir kart seçmek istiyorum. Evet bakın ve bu gösterdiği bire iki bu arada. Bunda yüksek rahibi Azize enerji sayarsak bire iki, iki tane büyük arkanımızla birlikte arkadaşlar. Bu dengesizlikten ya da bu kararsızlıktan çıkıp sihirbaz kartı ile birlikte yeni, güzel, sihirli bir başlangıcın kapılarını sizlere açacak bu enerjileriniz, rüyalarınız sevgili akrep burçları. Bunlara kulak vermenizde, bunları göz ardı etmemenizde, alacağınız kararları tabii ki uygulamaya çalışmanızda açıkçası fayda olduğunu söylüyor kartlar size arkadaşlar. Üçüncü kartımızda şakacılıkla tılsım yaveri var. Buna da bir kart seçelim.
Yine iki. İki sayısı bakın çok önemli. Kupa ikilisi, şakacılık ve tılsım yaveri kartı. Şimdi önümüzdeki günlerde ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz bir kişiden arkadaşlar, ki bu aranızın limoni olduğu bir kişi olabilir ya da aranızda gergin enerjilerinin söz konusu olduğu, gergin anların olduğu, bir şeyleri belki de karşılıklı ya da tek kafaya taktığınız ya da bu kişiyle ilgili kafaya taktığınız bir konuyla ilgili size bu kişiden somut bir haber, bir teklif, bir girişim gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve bu gelecek olan e, somut teklif ya da haberle birlikte e, aranızdaki durumun aslında o kadar kötü olmadığını, aslında kafaya takacak bir durum olmadığını, hayatın ya da anın tadını çıkarmanın gerektiğini, daha böyle aman tamam boş ver geride kaldı gibilerinden ya da ya da tamam ya aşarız ne olacak şeklinde biraz böyle bir şakacı enerji içerisinde bu olaya yaklaşabilirsiniz. Bu gelecek olan haber ya da teklif ikinizin arasındaki enerjinin belki de işte gergin ya da çözümsüz gördüğünüz durumla ilgili daha pozitif bakabilmenize, daha çözüme yönelik bakabilmenizi sağlayacak gibi gözüküyor sevgili akrep burçları. En azından siz kendi iç dünyanızda aslında bir çıkış yolu olmayan, çok fazla ciddiye almanız ya da kasmanız gereken bir durum olmadığını göreceksiniz, anlayacaksınız. Bu gelecek olan teklif ya da haberle arkadaşlar. Bu dediğim gibi derin bir ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz kişiyle ilgili arkadaşlar. Dördüncü kartımız yanılsamaların ötesiyle Tılsım Kralı kartı. Buna da bir kart seçelim. Tılsım Üçlüsü. Şimdi ortaklıklı bir iş, iliş, e, işiniz olabilir arkadaşlar. Okuldaki öğrenci grubunda bir projeye ortak olmakla bir arkadaşınızla ortak iş yeri açmak ya da iş arkadaşlarınızla belli bir çalışma ortamında bir şeyler ortaya çıkarmak. Herkesin senaryosu farklılık gösterir. Fakat burada özellikle belki de sizin e, kâra ulaşmanızı ya da başarıya ulaşmanızı e, engelleyecek şekilde bazı şeyleri yanılsamış, yanılsamanın arkasından bakmış olabilirsiniz bu zamana kadar. Yani gördüğünüz şeyi doğru zannedip farklı yorumlamış olabilirsiniz. Bazı gerçeklerin e, iç yüzünü görememiş olabilirsiniz arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili bakın yine alın çakranız açılıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu tılsım üçlüsü etkileşiminde olduğunuz gruplar, ortamlar ve kişilerle ilgili.
Kimileriniz için ve bunu görmeniz, bu ort- ortaklık enerjisi içerisinde gerçeği görebilmeniz bazı şeylerle ilgili bir uyanış e, sağlamanızı, e, uyanış yaşamanızı sağlayabilir ve bu uyanış size bu tılsıma dair konuyla ilgili bir tılsım kralı enerjisini getirebilir arkadaşlar. Nedir? İşinizde sağlamlaşma, büyüme, zarar etmeme, kendinizi sağlama alma e, gibi enerjileri sağlayabilirsiniz. Yanılsamaların ötesini görebilme enerjinizle birlikte. Küçük bir kısmınız için ise kendiniz bir işiniz var, tamam mı? Herhangi bir tılsımla ilgili bir hedefiniz var, bir arzunuz var, bir hırsınız var diyelim. Fakat bu konuyla ilgili ya çok at gözlüğüyle bakıyorsunuz ya da dar bir pencereden bak pencereden bakıyorsunuz ya da bu zamana kadarki en azından e, bakış açınız size bir şekilde illa da bu olacak diye bir yaklaşımınız olmuş olabilir. Ve bu yaklaşımınız belki sizi bu konuda istediğiniz tılsım kralı enerjisine ulaştıramamış olabilir arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde çevrenizdeki bir takım kişi ya da kişiler sizin o X konusuyla ilgili, özellikle tılsımı ilgilendiren X konusuyla ilgili, ya sen bak hep böyle yapıyorsun ama bu işin bir de böyle bir tarafı var ya da illa o iş yerine gireceğim diyorsun ama bak buradaki iş yeri de bir, bir pozisyon açıkmış, birini arıyormuş gibi sizin bu konuda dediğim gibi yanıl, yani hep böyle e, e, yanılsamış bir pencereden baktığınız konuyla ilgili e, karşınızdaki kişi ya da kişiler size yardımcı olabilmek açısından arkadaşlar gözünüzün açılmasını sağlayabilir önümüzdeki günlerde. Her halükarda tılsım kralı pozisyonuna ulaşmanız sağlanacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Sondan bir önceki kartımız Biz Dünyayız kartıyla yine onla resmedilmiş. Büyük Arkana İmparatoriçe kartı. Bakın yirmiye on, üçe üç. Bu e, senkronizasyona dikkat etmenizde fayda olabilir arkadaşlar. Büyük Arkana yine e, soytarı diyesim geldi. Şeytan. Şeytan kartıyla birlikte arkadaşlar. Bakın. Şimdi yine bir alengirli bir işiniz olabilir. Ee, Kendini kendinizi ispatlamaya çalıştığınız ya da geliştirmeye çalıştığınız ya da bir şekilde kurtulmaya çalıştığınız bir toksik hayatınızdaki et, etken. Bir alışkanlık, bir düşünce yapısı, bir işte atıyorum sigara alışkanlığı, atıyorum bir konudaki saplantılı düşünceleriniz ya da yolunda gitmeyen bir işiniz. Artık böyle bir hani bataklıkta e, yürümeye çalışır gibi battıkça hani pardon çırpındıkça battığınız bir durum. Bir toksik enerji var yani. Önümüzdeki günlerde bu konuyla ilgili özellikle bakın yine İmparatoriçe pozisyonundaki bir kişi, dişil ve olgun bir enerji. Kadın erkek demiyorum. Yeni arkadaşlarımız için bu açıklamayı da yapalım. Ee, kadın erkek demiyorum. Dişil enerji, olgun bir enerji. Anne figürü olur, baba figürü olabilir, patron figürü olabilir, olgun enerjili bir arkadaşınız olabilir gibi. Bu kişi size el verecek arkadaşlar. Bu kişi size el uzatacak. Burada yalnız değilsin diyecek. Biz bir bütünüz diyeceğiz. Pardon diyecek. Ve bu yolda bu şeytan enerjisinden kurtulabilmeniz yolunda size çok büyük bir destek verecek gibi gözüküyor bu imparatoriçe her kimse sevgili akrep burçları. Son kartımızda da katılım kartıyla büyük arkana denge kartı. Açıkçası ben şuradaki üçlünün ya da ikili en başta şuradaki ikiliyle bağlantılı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bakın yine dediğim gibi o şeytan ya da toksik enerji hissettiğiniz konuyla ilgili on beş ve on dört ardışık sayılar, ikisi de büyük arkana, hissettiğiniz bu konuyla ilgili İmparatoriçe konumundaki bir kişi size el uzatacak. Bu kişiyle bir bütün olup bir katılım enerjisi, karşılıklı paylaşım enerjisi içerisinde olmanız, size yol göstermesi, destek vermesi vesaire size bu konuyla ilgili şeytan enerjisinden çıkıp diğer bir büyük arkana olan denge enerjisine doğru oturmanızı sağlayacak gibi gözüküyor sevgili akrep burçları. Evet arkadaşlar, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.